Evet.
Evet, şimdi üslü sayı konumuzun son kazanımı bu.
Bilimsel gösterim.
Bilimsel gösterim. Çok büyük, çok küçük sayılarla buna bir ortam hazırladık. Peki bilimsel gösterim ne? N tam sayı, x reel sayı ve bir küçük eşit x küçük on olmak üzere x çarpı on üzeri n şeklinde yazılan gösterimlere bilimsel gösterim denir. Yani biz deminden beri bir sürü büyük, çok büyük, çok küçük sayı yazdık ya. İşte ne vardı? yedi yüz yirmi çarpı on üzeri yedi.
Evet.
İşte altmış dört çarpı on üzeri eksi beş. sıfır virgül sıfır üç çarpı on üzeri eksi yirmi dört.
Evet.
Bakın bunların hiçbiri bilimsel gösterime uymuyor.
Evet.
Çünkü diyor ki heh, şurada onun yanına gelen kısım bir ile on arasında olacak diyor.
Şu. X sayısı. Evet.
Bunların hiçbiri küçük olacak.
bir olabilir ama ondan küçük olacak.
Bunların hiçbiri bilimsel gösterim de işte bunları bilimsel gösterime çevirmeyi göstereceğiz. Bakın bunların hepsi bilimsel gösterim. bir virgül dört çarpı on üzeri altı. bir virgül dört bu aralıkta. üç virgül yedi çarpı on üzeri eksi dört. dokuz çarpı on üzeri eksi altı. dokuz tam sınırı.
Hı hı.
Sonra hiçbir şey yazmıyor.
O zaman bir var.
E, bir. E zaten bire eşit oluyor. Bunların hepsi bilimsel gösterim. Bunların hiçbiri bilimsel gösterim değil. Fakat bunları çevireceğiz bilimsel gösterime.
Evet.
Az önceki o kaydırmaları büyütmek, küçültmek, oynayacağız bunlar dedik ya, işte buna hazırlıktı zaten.
Evet.
Evet.
Şimdi bilimsel gösterimle bulalım. Şimdi ben bunları tamam.
O taraf senin, bu taraf benim olsun. Hadi bakalım.
Ben bunları nasıl yazacağım? X çarpı on üzeri n şeklinde yazacağım.
N olacak. Hı hı.
X. O zaman x'im neydi benim? bir olabiliyordu ya da ondan küçük herhangi bir sayı olacaktı.
Hı hı. Evet, reel sayı.
bir ile on arasında bir dahil. bir çarpı on üzeri dört yazarım o zaman ben bunu.
Gayet bilimsel oldu zaten.
Bilimsel oldu.
Kurallara uygun.
Bir tane on üzeri dört.
Hı hı.
Bu bir ile on arasında on üzeri dört de ifade ediliyor.
Hı hı.
Bunu nasıl yazarım? dört virgül otuz iki yazmam lazım.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş tane küçüleceğim.
Hı hı. Evet.
Eksi beş o zaman dört virgül otuz iki çarpı yan taraf beş yükselecek. Yani onun beşinci kuvveti gelmeli ki şu denge bozulmasın.
Hı hı. Evet.
Değil mi? üç yüz on yedi. Ben bunu üç virgül on yedi yapmalıyım ki üç virgül on yedi yapmalıyım ki şu kurala uyayım.
Hı hı. Hı hı.
E yanına ne olacak? Şimdi bir, iki. iki basamak düştüm.
O zaman şurada şunun yanına bir şey yazalım.
Artı iki.
on üzeri sıfır yazalım. Herkes daha rahat anlar.
on üzeri sıfır yazarsak iki olarak bunu arttıracağım.
Aynen. Evet.
on üzeri iki gelecek yani.
Hı hı.
on üzeri on iki var elimizde.
Hı hı.
on üzeri on iki var. Şimdi şöyle yapalım. Bunu ne yapacağız? İlk bunu alıyorum.
Hı.
altı virgül elli yedi dedim. Ben bunu ne yaptım?
İki küçült.
iki tane düşürdüm. Bunu ne yapacağım? iki tane arttıracağım.
Hı hı.
Çarpı on üzeri on dört oldu.
Evet.
Şimdi bunun yanında var mı bir şey? Şu an için on üzeri sıfır olduğunu düşünelim.
Aynen öyle.
Şimdi ben bunu bir ile on arasında bir şey yapmam için iki en bariz gelebilecek.
ikiye getirmen lazım.
bir, iki, üçüncü de kurtuluyor. Yani artı üç vereceğim.
Büyüttün.
Bu eksi üç almalı ki denge bozulmasın.
Hı hı. Evet.
Eksi üç oldu. Şimdi bunu on dokuz yapmıyoruz arkadaşlar. bir virgül dokuz yapıyoruz. bir virgül dokuz için bir, iki. iki tane yükseliyor bu taraf. Bu taraf iki tane azalacak. Eksi otuzmuş zaten.
Hı hı.
Eksi otuz iki olacak.
otuz iki olmuş olacak. Bu nedir? yedi çarpı, çok sıfırlı sayıları yazmak daha kolay. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıfır var değil mi yedinin yanında? O zaman bu zaten yedi çarpı on üzeri altı yazdığımda otomatikman bilimsel gösterime uyuyor mu? Uyuyor. E bin yedi yüz nedir? bin yedi yüz. Şimdi burada bunun on yedi çarpı onun karesi. Ya da şuradaki gibi gidelim. Bunun yanında bir şey yok değil mi? on üzeri sıfır var diyelim.
Hı hı.
E bunun on yedi olması yetmez. bir nokta yediye gelmesi lazım. bir, iki, üç. Yani üç azalacak. O zaman bunu üç arttırmam gerekecek. bir virgül yedi çarpı on üzeri üçtür bunun bilimsel gösterimi. Burada da öyle. Bunun çarpı on üzeri sıfır olarak düşünelim. Bilimsel gösterime gelmesi için dört küsürler. Yani bir, iki, üç. üç küçültmüş oluyorum. dört virgül iki yüz otuz yedi. O zaman bu on üzeri sıfır olarak kabul etmiştim yanında. üç arttırmam gerekiyor. O da on üzeri üç oldu. Bunların zaten hepsinin yanında on üzeri ifadesi var. dört bin yedi yüz seksen dokuz. bir, iki, üç. üç küçüldü burası. O zaman şu ne olacak? üç artacak. Sen on üzeri eksi altı üç arttırırsan ne olur o da? Eksi üç olur. Burada dört olması lazım. bir, iki. iki arttırdım bunu. O zaman bunun üssü iki küçülecek. Ne olacak? Eksi beş. iki daha küçültürsen dört çarpı on üzeri eksi yedi olacak. Burada ne var şimdi? bir, iki, üç, dört. beş virgül kırk altı olması için dört küçülttün. O zaman burayı dört arttıracaksın. on üzeri yirmi üç olmuş olacak.
Evet.
Evet, şimdi burada sıfır virgül sıfır iki üzeri beş sayısının bilimsel gösterimi nedir?
Evet. Bilimsel gösterimi nedir? Şimdi bu sayı ne? iki bölü kaç?
Hı hı.
yüz değil mi?
Evet. Yani iki çarpı
Evet. Yani üzeri beş demiş.
hı hı,
Yani ben bunu iki çarpı on üzeri eksi iki.
çarpı on üzeri eksi iki.
Bunun da beşinci kuvveti alacağım.
Beşinci. Evet.
Değil mi? iki üzeri beş çarpı on üzeri eksi on değil mi bu ifade?
Doğru. Yani hem buna paylaştı, şuna paylaşırken de üssün üssü oldu.
Evet. Hem buna hem bununla paylaştım.
Hı hı.
O şekilde açabiliyorduk. Özelliğimiz de şuydu. A çarpı B üzeri x, A üzeri x ve B üzeri x olarak yazılabiliyordu.
Hı hı.
Ne oldu şimdi? Bunu ne olarak yazarım ben? otuz iki. Ama bilimsel gösterimde otuz iki değil üç virgül iki olarak yazacaktım. Çarpı ben bunu otuz iki yazdım ya, üç virgül ikiye çevirdiğimde bir tane düşürdüm değil mi? O zaman bu taraf artı bir olacak. Bir tane artacak. on üzeri eksi dokuz olacak.
Evet.
Tamam.
beş çarpı kaç tane basamak var? dört. on üzeri eksi dördün dördüncü kuvveti.
Hı.
O zaman dağıtalım. beş üzeri dört çarpı on üzeri eksi on altı.
Çarpı evet.
beş üzeri dört ne bizim için?
altı yüz yirmi beş.
altı yüz yirmi beş. on üzeri eksi on altı var elimde. altı yüz yirmi beşi altı virgül yirmi beş yazdığımda ne oldu?
Hı hı.
iki küçüldü mü?
iki artacak burası.
Bu tarafta artı iki olacak. on üzeri eksi on dörde yükselecek.
Evet.
Değil mi? Ne oldu burası? üç çarpı on üzeri eksi üç çarpı iki yüz elli diyor.
Hı hı.
iki yüz elli, yirmi beş çarpı on diyelim.
on üzeri bir yazalım. Hı hı.
Şimdi bu onla şunu ben on üzeri eksi iki yapayım.
Üstleri topladık.
Bununla da bunu yetmiş beş yapayım.
Evet.
yetmiş beş şu on üzeri bir ile eksi üç on üzeri eksi iki olsun. yetmiş beşi bilimsele indirirsem yedi virgül beş, bir azaldı bu taraf bir artacak, o zaman on üzeri eksi bir oldu bilimsel gösterimde.
yedi buçuk yapalım. Doğru.
Şunu nedir şimdi benim için? iki çarpı on üzeri eksi üç.
Çarpı eksi üç.
bir çarpı on üzeri eksi iki. on yedi çarpı on üzeri altıymış. Bunda zaten bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi şunlara bir bakalım önce.
Sayıları çarpalım hemen. Evet.
on üzeri altı eksi iki, on üzeri eksi üç toplarsam on üzeri bir yapıyor.
Evet.
Sayıları da çarparsam otuz dört yaptı bizim için.
otuz dört yapıyor.
Ne oldu bu? üç virgül dört. bir azaldı. bir artacak bu taraf.
Hı hı.
Çarpı on üzeri iki.
Bu da bilimsel gösterim. Evet, şimdi işte o böyle bilimsel odaklı sorular. Her biri yüz yirmi metre uzunluğundaki kabloların iki bin tanesinin mikrometre cinsinden değerinin bilimsel gösterimi nedir? bir milimetre eşittir bin mikrometreymiş. Hmm. Demek ki önce biz şöyle bir şey yapalım. Önce biz bir metre cinsinden elimizde ne kadar kablo var bir bulalım. yüz yirmi. Her biri yüz yirmi metre. Bir tanesi yüz yirmi metre. iki bin tanesi ne yapar? iki bin çarpı yüz yirmi metre mi yapar?
Evet.
Şimdi bu metre. Bunu bizim neyle çarpmamız lazım? Bir kere metreden milimetreye olan yolculuğumuz neydi? altı basamak iniyorduk değil mi?
Hı hı.
Metre şey üç basamak iniyorduk. Desimetreye, santimetreye ve milimetreye iniyorduk. Bunun milimetre olarak karşılığı zaten budur. Tamam mı? iki bin tane kablonun, yüz yirmi metre uzunluğundaki kablonun bu şu anda nedir? Milimetre cinsinden. E ben bir de bunu mikrometreye mi çevireceğim? E bu her bir milimetre bin mikrometre ise ne yapacağım?
Hı hı.
Bunu bir on üzeri üçte daha çarpmam gerekiyor. Şu on üzeri üçtür.
Tamam. Merdivenimizi de tekrar hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. bir, iki, üç adım attığım için ne yapıyordum? on üzeri üç ile çarpıyordum. Yani metreden milimetreye gelişti bir on üzeri üç geldi. Bir de milimetreyi de mikrometreye çevirdiğim için bir on üzeri üç daha geldi. Ne oldu burada şimdi? Ortalık yıkıldı. iki çarpı iki bin demek zaten bu demek değil mi?
Hı hı.
yüz yirmi de on iki çarpı on demek değil mi? on üzeri bir.
Hı hı.
Burada da on üzeri üç, on üzeri üç, on üzeri altı geldi mi? Şimdi ne yapalım?
Hı hı.
Önce bir on üzeri altı, on üzeri bir, on üzeri üç ne yapıyor? on üzeri on mu yaptı burası?
Hı hı.
on üzeri on. Sayılara bakalım. iki, on iki kaç? yirmi dört. Bu bilimsel gösterim mi?
Hı hı.
Hayır. Çünkü iki virgül dört yapacağım. Burayı küçülteceğim. O zaman burası da ne olmuş olacak? on bir olacak. Bilimsel gösterim bu oldu.
Evet.
Yetişkin bir ağaç bir saatte ortalama iki virgül üç kilogram karbondioksit emilimi yapmaktadır. elli milyon ağacın bir saatte yapacağı karbondioksit emiliminin ton cinsinden bilimsel gösterim nedir diyor. bir tonda bin kilo. Şimdi o zaman bir saatte iki nokta üç kilo emilim yapıyorsa bir ağaç, yine bir saatte, yani zamanın önemi yok burada aynı saat verdiği için. Mesela dört saat deseydi dört ile çarpmam gerekirdi. Bir ağaç iki nokta üç kiloysa elli milyon ağaç. elli milyon nasıl yazıyoruz biz? Şöyle yazıyoruz değil mi? Yani nedir bu?
Hı hı.
elli milyon. beş çarpı on üzeri yedi.
yedi.
O zaman bir ağaç bu kadar kilo karbondioksit emiyorsa elli milyon ağaç bununla çarparım değil mi? beş çarpı on üzeri yedi çarpı iki nokta üç. Ama şimdi bu ne? Bu ne? Kilogram.
Kilogram.
Kilogramı tona çevirmek için ne yapmak lazım? Bine bölmek mi lazım?
Hı hı.
O zaman biz bunu beş nokta on üzeri yedi çarpı iki virgül üçü de şöyle yazayım mı? yirmi üç çarpı on üzeri eksi bir.
Evet. on üzeri eksi bir.
Bunu neye bölmem lazım?
Bine.
bine. Yani bu ne demek? on üzeri eksi üç ile çarpmak aynı şey.
on üzeri eksi üçten çarp. Çünkü on üzeri üçe böleceğiz. O da yukarı eksi üç gelecek.
Evet. Ne oldu? beş çarpı yirmi üç yüz on beş mi?
Evet.
on üzeri yedi, on üzeri eksi bir, on üzeri altı yaptı.
altı. Eksi üç de oradan on üzeri üç geldi.
Evet. E, bilimsel gösterim değil.
Ama şimdi bir virgül, evet.
bir, iki, bir virgül on beş yapacağım. Orası iki küçüldü.
Küçüldü. iki artacak.
iki artacak.
on üzeri beş
Buradan on üzeri beş neydi? Bu ton değil mi?
ton.
Evet.
Evet.
Bilimsel gösterimi olmuş oldu.
Evet.
Evet. Böylelikle konumuzu tamamlamış olduk. Test sorumuzda ve yeni nesil sorularımızda görüşmek üzere.
Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar.